Oyuncak oynuyoruz şimdi.
İşte bunu kırdı.
Hani bittiğinden değil de bitirdik.
İşte şunu kırdı.
Aa, bunu kırmışsın. Evet, bunu nasıl tamir ediyor? Aa, bak yaptın.
Öyle de ama açılır.
Nasıldı?
Öyle dün gece.
Tuğba gitti. Ee, Yusuf ben de kaldı. Ee, Allah'tan bir şey olmazsa ya cumartesi günü sabahtan ben götüreceğim. Ya da e, cumartesi günü babası gelip alacaklar, annesiyle babası.
Hayır, siz beni götürün.
Tamam. Ben götüreceğim yavrum benim. Oy, benim iki yavrum, iki evimin erkekleri bunlar. Ama öyle yapma, getir bir takalım. Ben yapabiliyordum ya abi. Yapacağım şimdi yavrum.
Yapamazsın ki. Zaten dün gece bunu da kırdım.
Ay dün gece. Neden yavrum? Neden öyle yapıyorsun paşa? Niye kırıyorsun?
Çünkü son beceri oynamak.
Zombicilik. Ha, zombiler böyle e, bir şey mi kırıyorlar?
Evet.
Ama onlar e, oyuncaklarını kırmıyorlar. Bir de zombi olma. Zombiler çok şey e, tehlikeli. Değil mi yavrum? Korkunç zombiler.
Oğlum ben oynamak oynuyorum.
Hadi gel. Hadi gel. Şu köpeğimizle oynayalım. Köpek, köpek Emir'e geliyor.
Baba ne? Köpek, baba köpek yaralanmış.
Yusuf'a geliyor. Aa, bu da ne? Bunun adı ne?
O karada ölüyor ama köpek köpek balığı.
Bunun adı ne bunun?
Köpek balığı.
Köpek balığı. İngilizcesi ne?
Fish.
Evet. Doğru. Neydi? Bir şey şarkısı vardı bunun.
Baby shark baby shark.
Heh. Baby shark kupuru.
Baba ne?
Heh.
Köpek yaralanmış.
Evet. Bu, bu da köpek balığı, bu da köpek. Bu karada yaşıyor. Bu da denizde yaşıyor. Suyun altında. Böyle yüzüyor.
Kay ama karada ölüyor.
Evet. Yusuf'u yiyecek. Attı.
<laughs> Baba ne köpek yaralanmış.
Tamam. Emir'i de mi bu yiyecek? Ne yapacak? Attı.
Ama ne köpek yaralanmış.
Yayalanmış mı? Dur ay yayalanmış. Dur dur dur. Hadi doktor malzemelerini getir bana. Nerede? Aa burada. Burada.
Ay karada ölüyor şu an bu.
Dur dur bak Yusuf.
Ay şu an bu karada ölüyor.
Bak. Ay evet, onu hemen denize sok. Getir, neresi ağrıyormuş? Neresi ağrıyor yavrum?
Burası hayır.
Karnı mı? Bakalım dur. Doğru mu yapıyoruz? Yanlış mı yapıyoruz? Dur.
Upuk, upuk.
Neresi?
Oraya.
Burası mı ağrıyor?
Hayır. Ama ama köpek balığı oraya gidecek gidemez.
Oo. Bir de ayaklarına bakalım.
Hayır ama köpek balığı oraya gidecek.
Çabuk denize at, denize at. Çabuk denize at onu. Onu denize at yavrum.
Attık bir de.
Attın mı?
Yüzüyor şu an.
Tamam, orada kalsın, orası denizmiş. Orası denizmiş. Şimdi gelin hadi bu köpeği iyileştirelim.
Bir dizine vuralım. Bakın dizinde mi hata? Dizine vuralım. Ama öyle yapılmaz. Ağlar yavrum. Ağlar öyle. Bir de kulağına bakalım.
Krala da şu yılanla bakıyorum.
Yok yok, kulağına da böyle bakalım. Bak böyle.
Eve götür.
Aa, evet.
Bunu eve götüreceğim.
Çok tatlı.
Eve götüreceğim bunu.
Çok tatlı. Ay sadece olsa var ya, yanımda olsa var ya, oy ben üç günlük yola kaçmıştım.
Hayır. Evet. Ay götürme.
Götürmeyecek ya, bu götürmeyecek. Bu köpeğimiz de burada yatsın.
Ha, şu, şunları bana verin, benim onları.
Bak köpeğin şapkası var. Gördün mü? Şu da çok tatlı. Şunu bana versene yavrum.
Şu, şu
Şunu. Versene bir. Çok tatlı.
kral yatırmış.
Evet ya.
O ne? Bu, bu Yusuf'un da mı benim?
O Yusuf'undu. Yok, bunu baban annene almış. Çok tatlı, çok tatlı. Benim e, Merve'nin bir tane Safinaz bebeği vardı arkadaşlar.
Bu ne?
Onunla yatar, onunla kalkardı. Sarılır yatardı. İlkten ablasıyla yatıyordu.
Vermeyeceğim. Ben bunu eve götüreceğim.
Evlenince hani ayrıldığı için e, bir tane Safinaz bebeği vardı. Onunla şey yaptım.
Yok yok.
Şimdi kursa da e, şeye de gidiyor, okula da gidiyor, e, şey yapıyor. Orada da bir tane bebeği var. Ama hayvan mıydı bilmiyorum ki. Bir şey var ama ona sarılıyor, yatıyor. Öyle yani canlar. Selamünaleyküm diyorum. Aleyküm selam diyorum arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız günlerce bugünümüze şükürler olsun. Dışarıda kar yağıyor. Çok e, yağıyor derken şimdi yağmıyor da yağdı. Bayağı bir tuttu. Tuğba çocuğumu da gönderdik Allah'ın izniyle.
Hayır ama bir tane bu.
Ee, inşallah hayırlı gider.
Hayır, bir tane mor bir şey vardı.
Nerede?
Biliyorsun.
Nerede yavrum?
Bu biliyorsun var. Ben görmüştüm.
Ama hadi gelin bir oynayalım. Oyun yapalım, oyun kuralım. Hadi Yusuf. Gel bunun altını tamir edelim. Bunun altı nerede? Bunun altı nerede? Aha, tamam. Kim tamir edecek?
Ben görmüştüm.
Ben mi yapayım? Ben tamirciymişim. Evet arkadaşlar. Evet, dün misafir vardı ya, kola şişelerini buraya koydurtturdum Tuğba'ya hemen. Tuğba dedim kızım mutfağın kalabalığı gitsin dedim. O da gözümüzün önünde değil ya, unutuyoruz. Şu güzelliğe bakın canlar. Bura balkonu çok yağmıyor. Çok yağmıyor arkadaşlar. Terliğim nerede kaldı? Ha, terliğim orada.
Evet arkadaşlar, bunları sütlacı çıkardım ılısın diye. Ice tea'yi de çıkardım. Çocuklar yemek yerken istiyorlar. Soğuk olmasın dedim. Tuğba'ya da yemek yaptım, yedirdim. Hazır bir şey alacaktım, canı çekerdi. Hani e, hamburgerini alacaktım. Bu da bayağı yaş olmuş. Mehmet ablasına arabasını temizlediydi. Kar olmuştu. Kayınbabam da gelmiş, demin arabasını düzeltmişti. Pardon, şey yapmıştı yani, karını marını atmıştı. Dedim herhalde bir yere gidecek. Gitmiş de dönmüş. Ee, velhasıl canlar, bu tırlar şu ara sokağa girecekti. Şu siyah balkonlu yer var ya, dışı beyaz balkonlar siyah. Orada yumurta deposu var canlar. Gelip gelip bu tırdan alıyorlar. Ee, demek ara sokaklara giremedi tır. Bak şurada da e, sokak lambası mı, çekici mi? Sokak lambasının herhalde. Artık tamirler, Allah göstermesin, kazalar olur canlar, Allah'ım gösterme. Ay çok tatlı arabaymış. Bunlar şey biliyor musunuz canlar? Bak ücretsiz diyor şey. Aa, hmm, hani Martı vardı ya, Martı'nın şimdi arabaları çıktı. Bahçemiz çok güzel değil mi arkadaşlar? Çok güzel oldu. Yolların böyle işte bir iki gün pisliği sürer. Hava, evet, kar yağdıktan sonra hava ılıyor arkadaşlar. Kar yağdıktan sonra hava ılıyor. Evet, ben de buna şahit oldum. Evet arkadaşlar, ben e, kar yağdığından beri çok özür dilerim. Kar yağdığından beri bu tülü çekiyorum. E, içeriki şeyi de çektim. Ondan size vlog çektim de arkadaşlar sildim. Yoksa ne güzel, hava karanlık, tülü çektik. Böyle nasıl lapa lapa dışarıda beyaz ya, lapa lapa kar yağıyor, çok şahaneydi. Ben onu dünkü kaydettiğim, sizlere gösterdiğim vlog diye silmişim. Hiçbir yerde de bulamadım yani velhasıl arkadaşlar. Aa, makine yıkamamış. E, bu bir tableti aldı. Dur bakayım. Aa yok, deterjan daha içindeymiş. Ben de makine boşaltayım diyorum güya sizlerle. Hadi. Bana beyaz eşya çok e, dayanmıyor arkadaşlar. Ama bayağı da sürüyor yani. E, çamaşır makine kaç e, senelik diyeyim. Yani burayla beraber on yedi senelik bir iki tane tamirci gör, tamir gördü arkadaşlar. Buzdolabım da öyle. Çamaşır, e, bulaşık makinesini değiştirdim ama. E, fırını da, e, fırınım da çok güzel, çok sağlam, çok temizdi. Ankastre, bizimki ankastre diye tutturdu. Ankastrenin yüzünden mermerim siyahlıydı benim. Mermer de mecbur değişiyor. Orta şey, ankastrenin yerini ayarlamak için. Velhasıl yani e, o ekstradan değişti. E, ama e, kaç Eski makinem yirmi yedi sene kullandım arkadaşlar. Çocuklar e, bir yaşındaydı, almıştım meme. yirmi yedi sene kullandım. Buraya da geleli on yedi sene oldu. yirmi yedi, on yedi, on sene kullanmışım demek ki onu. Pardon, on, on, yirmi yedi. Evet, evet. Onu on sene kullanmışım. Bunda, e, pardon, onu on yedi sene kullandım. Bunu yedi senedir bunu kullanıyorum canlar. Öyle arkadaşlar, on yedi sene dile kolay yani, bir çocuk olsa on yedi yaşında olacak. Benim de ekmeğim burada kaldı. Yiyemedim. Arkadaşlar. Canım sütlaç çekti. Şuradan tarçınımı da alayım. Tarçınımı da alayım buradan canlar. Tarçını da dökeyim. Tarçınımı çok seviyorum. Şeyi de, salebi de. Ha, kalmamış mı? Kal var. Niye dökülmüyor? Hı. Çok seviyorum ama şöyle bir alt üst yapmam gerekiyor ki aksın. Heh, yarısı yere yarısı sele. Evet, seni kaldıralım. Tekrar yerine koyalım. Tekrar arkaya koyalım çünkü tuz diye almasınlar. Bir tane de kaşık alayım canlar. Ben böyle sütlacını bizim e, babadan, anne evinden gelme kültür. Babam e, pekmezi, e, reçelleri ekmekle çok severdi. Böyle mesela üzümü, karpuzu ekmekle yerdi. Sütlacı, yoğurda şeker atar yerdik. Şimdi o bende kaldı öyle. Şimdi taze ekmekler var. Onlarla bir e, atıştırmalık yapacağım. Sonra da Emre'ninkini yedireceğim. Yusuf'a da teklif edeceğim. Dur bakayım canlar. Ha bir de şey gösterecektim arkadaşlar. Deterjanları görünce aklıma geldi. Bunu aldım. Tamam, çok güzel, çok az. Dersiniz ki tamam Fatma Hanım istediğini almışım. Abur cuburları da buraya sakladım. Yusuf görmesin, yemeğe, yemek yesin diye. Ondan sonra e, bu e, oluyor. Haydi oldu bu arkadaşlar. Şu var ya, sakın şu Mintax'ı almayın. Bak bu da canlar gördüğünüz gibi bak kapakta kapanmıyor bak. Aha bak gördünüz mü arkadaşlar? Kapanmıyor. Buraya vuruyor. Şununki de vuruyor. Buraya e, böyle ince almam lazım. Ama böyle silindir şeklinde almam lazım. Kısa. E, şu boyda olacak. Evet, bu boyda olması lazım. Kısa. E, eğer darını alırsam e, çamaşır suyum e, böyle e, cifim e, bulaşık deterjanım sığar inşallah. Zaten şuradaki resimde de göstermişler. Bunlar ufak mı artık? Dolabımı düzgün.
Bilmiyorum arkadaşlar. Fırçası mırçası da orada. Yani bunlara göre deterjan kutusu alacağım. Zaten bu deterjan kutusu var ya, benim kaç senelik. Yani hiçbir şey olmuyor aldığım zaman da. İşte böyle kapanmıyor arkadaşlar. Yani velhasıl ee, birini buluyoruz, birini bulamıyoruz. Çaresini. Şunu da koyayım. Heh, sen de şöyle gel. Yani bu böyle boş duruyor. Bunlara deterjan alacağım. Yani üç tane deterjan sığar. Bir, iki bölme, üçüncü bölme sığar. Eskiden kapanmıyordu. Şimdi çaresini bulduk. Yağı böyle gittiğim gibi, bu kısım boş kaldığı gibi güzel oldu. Bay bay canlar. Bugünlük bu kadarlık olsun.
De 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 de.
Yarın görüşürüz inşallah. Sizlere Allah için seviyorum. Hoşçakalın.